Özellikle bu başarıyı kamuoyuyla paylaşmak adına sizleri aradığım zaman bizleri kırmadınız. Çok teşekkür ederim hepinize. Ayağınıza, emeğinize, canınıza sağlık. Evladımız bir senelik zorlu bir maratonun sonunda elhamdülillah bütün soruları doğru cevaplandırarak Türkiye Birinçisi, 181 Türkiye birincisinden biri oldu. Biliyorsunuz Malatya'mızda 5 tane. Bunlardan bir tanesi de Yeni Hamle Eğitim Kurumları olarak bizde. Başlangıçta evladımızın 8 sene boyunca okuduğu okulundaki öğretmenlerine, idarecilerine çok teşekkür ederim. Kurs merkezimizin müdürünü, öğretmenini, rehber öğretmenini tebrik ediyorum. Ve özellikle kendisini alkışlıyorum, tebrik ediyorum. Allah bundan sonra da kendisini muvaffak kılsın, başarılı kılsın. Ülkemizin böyle gençlere büyük ihtiyacı var değerli arkadaşlar. Öyle 500 puan yapmak, 90 soruda 90 sorunun tamamını yapmak çok kolay bir iş değil. Rabbimin de bir lütfudur aynı zamanda. Bazen öyle olur ki siz de hepiniz sınavlara girdiniz. Doğru okursunuz, yanlış çıkar, yanlış okur. Yani bu çok bir aslında bir rızıktır. Rabbimin bir takdiridir. Ben özellikle annesini tebrik ediyorum. Ben biliyorum ki çocukları anneler yetiştirir. Biz babalar çocuklara bu kadar zaman ayıramayız. Zaten hanımefendiyle de görüştüğümüz zaman öyle ifade etti. Ben çocuğumun her aşamasında birlikteyim dedi. Ve bütün annelerin bu duyguyu yaşamalarını Rabbimden niyaz ediyorum. Evladımızı tekrar tebrik ediyorum. Emeği geçenlerin hepsine ayrı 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah muvaffak etsin, yolunuzu açık etsin. Şayet oğlumuz kolejimizi tercih ettiğinde de burada hem %100 burs hem de ayrıca burs vereceğimizde kamuoyunda, basının önünde kendisine iletmiş olalım. Yeni Hamle Koleji olarak 4 yıl boyunca bursunu ayrıca ek burs olarak kendisine takdim edeceğiz. Tekrar teşekkür ederim. Başarılar dilerim kendisine ve ailesine.
Sen neler söyleyeceksin?
Bu yolda kazanmak kolay olmadı benim için. Çok çalışmam gerekti. Ama bu yolda kendimi yormadım. Yani uykusuz kalmadım. Aç susuz kalmadım. Ramazan'da da yani kendimi yormadım. Orucumu tuttum ama yani o kadar şey etmedim. Bu yolda teknolojik aletlere o kadar yaklaşmadım. Uzak durdum. Sadece bir habere baktıysam bir yarım saat en fazla o kadar bakmışımdır. Çok bakmadım.
Türkiye birinciliği senin için ileride bir daha bir emek sarf edip daha da yükselmen için şey olacak sana. Ön ayak olacak. İleride hedefin ne? Ne olmak istersin?
Yazılım mühendisi olmak istiyorum.
Tabii o zaman sınava girdiğim yılda hangi üniversitedeki yazılım mühendisliği en iyiyse oraya yazmak için elimden geleni yapacağım.
Koronavirüs sürecinde nasıl çalıştın?
Dershane öğretmenleri.
Öğretmenlerin, okulun faydası sana nasıl oldu?
Hem okuldaki hocalarım hem de bu dershanedeki hocalarım bana çok yardımcı oldu. Buradan okuldaki müdürüme, müdür yardımcılarına, sonra oradaki rehber hocama, sonra oradaki sınıf hocam Aysun hocama, sonra oradaki diğer hocalarıma teşekkür ederim.
Lale Hanım, Lale Hanım.
Buradaki hocalarıma, müdürümüz Lale hocama, sonra rehber hocamız İlhan hocama, buradaki sınıf hocalarım Çiğdem Hoca ile Hasan Hoca'ya teşekkür ederim. Hepsi benimle teker teker ilgilendi, aradı.
Öğrencilere ne tavsiye edersin?
Ben sosyal medyadan, internetten, teknolojik aletlerden uzak durdum. Onlar da dursunlar. Bunu başarmanın en kolay yollarından biri bu. Çalışsınlar ama kendi sınırlarını aşmayı çok zorlamasın, yani şey yapmasınlar. Verimliliği düşürmesinler. Verimlilik düşerse her şey gider. Her şey.
Teknolojik aletlerden uzak olsun diyorsun.
Anneye de bir Anne de abla biz gelin bir